Merhaba arkadaşlar, ben Enes Papagan, beni tanıyorsunuz zaten. Bugün sizlerle beraber basketbol battle oynuyoruz. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Sizin beğenileriniz, sizin like'larınız, o güzel like'larınız e, beni çok mutlu ediyor. Lay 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 lay. Aa. Evet kardeş. Tamam, ben böyle gideyim o zaman. Tamam, teşekkürler. Çekmek için bir... Tamam, teşekkür ederim. Teşekkürler. Başın üstüne çubuk enerji. Tamam. Tamam, bu bizim enerjimiz. Biliyorum zaten. Hadi. Lan. Yapma. Sana aferin dostum. Hoppa. Hoppa. Hop. Lan sıçtır. Hoppa. Hoppa. Asiktir. Hoppa. İyi iş çıkardın, sağ ol, teşekkürler. Asiktir.
Here is the tip-off.
Tekrar gel lan buraya, seni geberteceğim pislik herif.
Rejected.
Hoppa. Biz böyle gol atarız kardeş. Hayır, hayır. Ben gol atacağım.
Fires it up.
Vay, teşekkür. Hayır, hayır.
Great footwork. A three here wins the game.
Hop, gelsene. Gel hoppa.
That's two.
Hop, hayır.
That's two. Pump fakes.
Hoppa. Allah belanı.
Snags the ball.
Za za za. Kazandım. Takımın adı Fener. Bir dakika. Büyük harflerle. F lan siktir. Fener Fenerbahçe S K. Tamam. Fenerbahçe S K. Oyuncular. Erkekler. Alalım. Tamam, siktir. Arkadaşlar bu arada küfür ettiğim için özür dilerim. Bir de etmeyeceğim, söz veriyorum. Ben bir şey yap... Ne? Ne istiyorsun? Tamam siktir. Allah belanı. Yeniden.
Here is the tip-off.
Arkadaşlar siz yorumda söyleyin bana küfür edeyim etmeyeyim diye ama ben hiç küfür etmek istemem ama ağzımdan kaçıyor arkadaşlar. Ağzımdan kaçıyor ya.
Ağzından kaçıyor ya. Of.
Fires for three.
Ben hiç küfürbaz değilimdir. Hiç küfür etmek sevmeyen biriyimdir.
It goes.
Ama ne yapayım işte ağzından kaçıyor ya.
Pump fakes.
Of.
Snags the ball.
Arkadaşlar e, ilk videom Angela birinci bölümü izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar.
He's got it. That's two. And that's the half. And the second half is underway.
Ee,
He's got it.
bir de arkadaşlar bu günah benim suç benim klip videosu e, atmıştım. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz isterseniz arkadaşlar.
Snags the ball. Fires it up. Crosses over.
Bundan bir sürü bölüm gelecek. E, bu onun birinci bölümü arkadaşlar.
Fires it up. Lays it in.
Ve bir gol daha atarsak e, kazanıyoruz.
Rejected. Both teams look exhausted.
on bir değil on iki ya da on üç olunca kazanıyoruz biz. Biz daha onu bile yapamadım öyle.
Not even close. Great timing.
Evet seni geberteceğim.
Grabs the rebound.
Ve yendim. Has Has olmadı.
Gets it to go.
Hasse olmadı ya.
For the win.
Yendim. Lan olmadı.
Pump fakes.
Hop.
Snags the ball.
Hop.
Great footwork.
Ve kazandım. Evet annem geldi. Merhaba anne. Bir de ardından kardeşim geldi. Ne haber? Ve biz hemen ikinci bölüme geçelim ama biraz sesini kısmamız lazım. Benim de sesimin gelmesi lazım yani. Geçenki videoda hiç benim sesim gelmemiş.
Here is the tip-off. And the semifinals have started. Pretty shot.
Arkadaşlar bunlar benim için kolay ya. Allah Allah.
He's got it. Pump fakes.
Oo, ne? O ne biçim vurdu? Aa, ben de.
Nothing but net.
Ha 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 ha.
Şimdi ketili takıyorum sen.
Efendim anne?
Kaynayacağını haber ver.
Ne?
Ketili takayım kaynayacağını haber ver.
Tamam. Bir tane benim çayımı buraya getirin.
Oha!
Ne yapayım? Video çekiyorum. Tamam. Biz Joe'yu alalım.
And the second half is underway.
Gör.
Fires it up.
Hayır. Shadow.
Settles for a long two.
Kaynayacağını haber ver.
Ha? Tamam. Ben de ben de ben de ben de ben de. Bari anne ışığı kapatmasaydım ben göremem.
Crosses over. Not even close. It's good.
Çok var ya.
Ha, tamam. Hop.
Takes it away.
He, şaşırdı. Her yerde sorun olarsa Enes Baban koşar yardıma.
Crosses over. Snags the ball.
İşte bu, yendim. Teşekkürler kardeş. Hemen gidelim. Şunu. Şunu, şunu. Sağ ol. Başka bir şey istiyorum. Evet. Güzel oldu ya. Forma güzel. Tura geçelim. Ve yeni forma var. Evet. Aa, final. Bunları hiç kullanmayacağım. Ya bana ne ya?
Here is the tip-off.
Hadi.
And the championship is underway.
Hoppa.
Lays it in. Settles for a long two.
Sağ ol. Teşekkürler.
Pump fakes.
Canım bebişim. Allah. Mola veriyorum. Mola. Ah bakın. Biz yeneceğiz. Biz yeneceğiz. Biz yeneceğiz. Beni anladınız mı? Biz yenmemiz lazım. Hadi.
Fires it up.
Hoppa.
It's good. And that's the end of the first half.
Hadi bu geliyor. Ben bu geliyor.
First place is on the line.
Ben geliyorum dedim. <coughs> Bak bizi yenmeyin yoksa oraya gelirim. Hepinizi döverim. Beni anladınız mı?
Crosses over. Lays it in.
Bu arkadaşlar biz Ege Yeşil'le arkadaşız. Ege Yeşil kanalını takip etmiyorsanız e, hemen takip edin.
Takes it away.
Çok güzel bir kanal. Ben bu kanalı yeni açtım.
Nothing but net.
Allah.
Crosses over.
Hayır.
Great footwork. They can win with a bucket here.
Ben kazandım. Allah.
Both teams look
Geliyor ve attım.
in the paint.
Ve birinci. Birinci olduk. Ve ikinci seviyeye geçtik. Aa, güzel bir oyun ya, ben beğendim. Güzel. Neyse arkadaşlar. Böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olun. Videoyu beğenin. Like atın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.